Lüks ürünler doğaları itibarıyla daha zamansız tasarımlar, daha kaliteli malzeme, daha ince işçilik, dolayısıyla daha uzun ömürlüler.
Hı hı.
Daha uzun süre kullanıyorlar. Karbon ayak izleri daha az. Sürdürülebilirlik dediğiniz unsur geldi ve lüksün tanımının içine girdi. Millennial'lar bir ara odağımızdaydı. Onlar hızla yaş alıyorlar ama Millennial artı Z iki bin yirmi altı sonunda yaklaşık lüks tüketimin yüzde yetmiş beşini yapıyor olacak. O zaman işte Zorlu mağazamız yoktu, şu andaki en büyük mağazamız, ama o yoldaydı. Diyordu ki acaba en büyük mağazayı geçebilir mi internet? Ay, ufkumuz o kadar geniş değilmiş demek ki.
Yapı Kredi Step.
Merhaba, Bir Sürsün Bu Dünya programında yine beraberiz. Bugünkü konuğum Beymen Group C E O'su sevgili Elif Çapçı. Lüks ve parakendeye odaklanacağız. Lüks ve parakende deyince oradaki paradigma çok e, geniş. Sürdürülebilirlik, teknoloji, tüketici, tüketici davranışlarının değişikliği, bütün bu konu başlıklarını irdeleyeceğiz birlikte. Hoş geldiniz Elif Hanım. Çok teşekkür ederim bu vakti ayırdığınız için.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ediyorum.
Lüks ve parakende dediğimizde Beymen Group olarak bu yolculuğa çıktığınızda önünüzdeki stratejileri, yol haritasını nasıl çalıştınız, neler, ne zorluklar çıktı karşınıza? Bir böyle önce bir içeriden bunu duyup sonra dünyaya doğru dönelim istiyorum.
Elbette e, hepimiz haberleri okuyoruz, raporları takip ediyoruz. Dünya ciddi bir e, çok krizle bir arada başa çıkmaya çalışıyor. Ve iklim krizi deyince de artık gerçekten bütün iş alemi için bir sürdürülebilirlik riski haline gelmiş durumda. Bu da gerek kurumları, devletleri, gerek de bizim gibi özel sektörü ve tüketicileri daha sürdürülebilir çözümlere doğru itiyor. Biz bu yolculuğa bir iyi hazırlanarak ve bütünsel bir yaklaşımla çıktık. Öncelikle moda sektöründe sürdürülebilirliğin ne anlama geldiğini iyi irdelemeye çalıştık. Ve gördük ki aslında tasarımdan üretime uzanan, müşteri alışkanlıklarından ürünlerin kullanım sürelerine ve geri dönüşümlerine kadar devam eden çok geniş bir spektruma yayılıyor. Ee, ve bunu yaparken de e, yine konunun içine girdikçe şeffaflığın önemini fark ettik, ölçülebilirliğin önemini fark ettik ve dedik ki bizim buradaki misyonumuz aslında çok basit bir misyon olsun ve e, gençlere, bizden sonraki kuşaklara e, daha iyi bir dünya bırakalım. Burada bizim de bir katkımız olsun ve dünyaya sözümüz var diye yola çıktık. Beymen Promise'i hayata geçirdik. Beymen Promise bizim Beymen Group altında çok farklı alanlarda Büyük bir gayretle yapmaya çalıştığımız sürdürülebilirlik eforlarımız için bir şemsiye vazifesi görüyor. E, ne tür zorluklarla karşılaştık onu da eminim biraz daha irdeleyeceğiz. İlk başta belirli hedefleri koyarken ve neler yapsak diye heyecanla kolları sıvayınca e, çok da zor görünmeyen bir takım konular içine girip gerçek anlamda ve ölçülebilir şekilde fark yaratmaya kalkınca o kadar da kolay olmuyor. Bir kere bunu gördük. Hatta başladıktan kısa bir süre sonra bir durduk, bir adım geri gittik. E, yapabileceğimiz, yutabileceğimiz lokmalarla yola devam edelim dedik ve dedik ki sindirmek, yaptıklarımızı grup geneline yaymak ve her zaman bir sıfırdan daha iyidir bakış açısıyla adım adım ilerlemek bizim için daha doğru olacak. Bu şekilde geçtiğimiz sene ortalarında yola çıktık.
Zaman zaman geri adım atıp atmaktan kastınız eminim o hedefleri gözden geçirip belki tabii ama bu çok doğal tabii, burada bunların hiçbir zaman e, başarısızlık olarak kabul etmemek lazım.
Hedeflerin revize edilmesi.
Hep bunu konuşuyoruz. Çünkü bu yolculuğa çıkarken zaten e, yapmak istediklerinizi hedef ölçümleyerek de ilerlemeyi e, planlıyorsunuz. O yüzden e, dönem dönem bakıp hatta geri adım atmayı kabullenmek bile çok büyük bir başarı. Burada tabii yatırımcıların da bu konuda biraz e, daha anlayışlı olması gerektiğini de konuşuyoruz aynı zamanda. Çünkü yatırımcılar için de uzun vadeli bir yolculuk olduğunu kabul etmek, hatta karlılıktan dönem dönem fedakarlık etmelerini gerektiren senaryolar çıkıyor. Dolayısıyla burada onlara da anlatmak, onları da bu yolculuğa dahil etmek herhalde bu işin önemli bir kısmıydı.
Kesinlikle öyle. Gerek yatırımcılarımız, gerek yönetim kurulumuz. Çünkü her iki tarafta da onların koşulsuz desteği bu iş için çok önemli. Zira söylediğiniz gibi e, ek bir takım maliyetlerle ve ciddi şekilde insan kaynağı aktararak ve efor kaydırarak bu farkları yaratmak mümkün. Bu dönüşümler, değişimler çok kolay işler değil ve geri dönüşleri de yine sizin belirttiğiniz gibi zamana yayılıyor. Tabii burada şanslıyız çünkü gerek yatırımcımız Mehula gerek yönetim kurulu bu anlamda çok destek oldu ve bu işi de birazcık daha bütünsel görüyorlar. E, işin bir kısmı belki P and L maliyet dediğiniz gibi kısa, orta, uzun vade ama bir yandan da e, değişen e, beklentiler, çalışan beklentileri, giderek daha rekabetçi olan doğru yeteneği şirkete kazandırma önceliği gibi konulara baktığınızda aslında kurum kültürü olarak da sürdürülebilirliği benimsemek ve benimsemenin de ötesinde bir miktar öncülüğünü yapmak konusunda bence bizim için çok önemli bir aset diye düşünüyorum. Çalışan mutluluğu kuruma bağlılık açısından özellikle giderek daha genç nesillerle çalışmaya başladığımız düşünülürse çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Zira müşteri tercihleri için de artan şekilde önemli olduğunu hem yaşayarak görüyoruz hem de hepimizin takip ettiği global raporlarda Bu konudaki tüketici farkındalığının hızlı bir şekilde arttığı ve öne çıktığını okuyoruz.
Evet, şimdi artık Z jenerasyonu neredeyse Alfa da onlara da katıldı. Ee, onlar hem hem çalışan tarafındalar hem de tüketici tarafındalar.
Doğru.
<laughs> Dolayısıyla hem üretirken hem satın alırken bu kararları yönlendiriyorlar.
Doğru. Doğru.
Bu, bu çerçevede neler yaptınız? Yani tüketici alışkanlıklarının değişmesine de burada girebiliriz.
Elbette. E, valla birkaç şey birden oluyor. Dünya çoklu krizle başa çıkmaya çalışıyor demiştim. Aynı zamanda çok sayıda değişen ve dönüşen unsurla da gerek dünya gerek bizler, kurumlar başa çıkmaya çalışıyoruz. Biraz da lüks moda bakış açısıyla sorunuzu cevaplayacak olursam, her şeyden önce dijitalleşmeyle birlikte aslında lüks moda birazcık daha değişiyor ve demokratikleşiyor. Bu ne demek? Daha geniş kitlelere hitap eder, daha çoklu sayıda müşteriyle buluşur hale geliyor. Elbette burada sosyal medyanın çok büyük payı var ama bu da gençlerin daha önemli bir tüketici olarak resme girmesini sağlıyor lüks modanın bakış açısıyla. Ee, ve gençlerin beklentileri, talepleri artan şekilde lüks moda markalarının yol haritalarını belirliyor. E, tüm bu dünyadaki pandemi ve sonrası yaşananlarla da özellikle hızlanarak lüks modanın e, odağı da biraz değişiyor. Biraz maddeden manaya doğru kayıyor. Çok fazla ürün, obje, her neyse konu konuşurken biraz daha deneyim konuşur hale geldik. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ve artık lüks moda markaları sanattan da bahsediyor, modadan da bahsediyor ve genel olarak insanlara dokunmak, anlam ve değer yaratmak üzerine daha fazla kesinlikle odaklanıyorlar.
Bir değer önerisinde bulunmak gerekiyor.
Hani bu yeni lüks, yeni lüks deniyor. Bana göre yeni lüksün tanımının odağında bu oturuyor. Ee, ve o hani değer yaratmak deyince de işte insanların önemli talep ve kaygılarına yöneliyorsunuz. Ne değer yaratacaksınız? Orada sürdürülebilirlik karşınıza çıkıyor. Çünkü toplumların lüks moda markalarından beklentileri de değişiyor. Eskiden inovatif e, ürünler, yaratıcı fikirler odağında bu varken elbette hala odakta bunlar var ama artan şekilde toplumsal konuları da ciddiye almalarını ve bir e, taraf olmalarını, görüş beyan etmelerini ve katkıda bulunmalarını bekliyor toplum markalardan.
Hı hı.
Tabii söz konusu Z jenerasyonu olunca bu daha da artıyor. Çünkü bugün Z jenerasyonu e, diyorsun, dediğiniz gibi alfalar geliyor, millennial'lar bir ara odağımızdaydı, onlar hızla yaş alıyorlar ama millennial artı Z iki bin yirmi altı sonunda yaklaşık lüks tüketimin yüzde yetmiş beşini yapıyor olacak.
yüzde yetmiş beş.
E, Bu çok büyük bir rakam. Dolayısıyla bu kitlenin taleplerini ve önemsediği noktaları es geçmek Artık eskiden olduğu gibi moda markaları için mümkün değil. E, ne diyorlar? Beni, ben senin ürünlerin kadar değerlerinle de ilgileniyorum diyorlar. Ben e, evet yaratıcı, özgün, ilham veren ürünler, fikirler istiyorum ama aynı zamanda şeffaflık istiyorum, sorumluluk istiyorum e, ve çevre ve toplum söz konusu olduğunda katkı bekliyorum senden diyorlar. E, ve bütün bunlarla birlikte de aslında E, samimi olmak gerekirse son on yıldır belki bu alanda çok da elle tutulur işler yapmamış olan moda sektörü, elbette pek çok efor var ama çok daha iyisi yapılabilir. Artan şekilde işi ciddiye almaya başladı. Çünkü sürdürülebilirlik dediğiniz unsur geldi ve lüksün tanımının içine girdi diye düşünüyorum ben. Doğasına da bakarsanız aslında çok ikisi çok kol kola da yürüyorlar. Neden <laughs> diyeceksiniz? Çünkü lüks ürünler doğaları itibarıyla daha zamansız tasarımlar, daha kaliteli malzeme, daha ince işçilik, dolayısıyla daha uzun ömürlüler.
Hı hı.
Daha uzun süre kullanılıyorlar. Karbon ayak izleri daha az. Genelde üretim süreçlerinde global akreditasyonlara biraz daha fazla özen gösteriliyor. Hani zaten bu başlangıç noktası güzel. Şimdi markaların hakikaten bunun ötesine geçip üzerine değer yaratmaları gerekiyor.
Evet. O tedarik zincirinin şeffaflığı tabii e, önem kazanıyor. Çünkü o bir ürünü eline aldığında gerçekten etiketinde ya da herhangi bir yerinde o yolculuğun nerede başlayıp nerede bittiğini, e, o askıya nasıl geldiğini görebilmek istiyor artık bu jenerasyon. Ve tüketiciler de bilinç arttıkça. E, o yolculuğu tabii, o şeffaflığı sağlamak hiç kolay değil.
Değil.
Tedarik zincirini iyi yönetebilmek hiç kolay değil.
Değil.
Hele e, işte pandemi, pandemi sonrası yaşanan bütün e, tedarik zincirini zorlayan koşullar e, hepinizi eminim çok zorladı. O konuda yeni tedbirler aldınız mı? İleriye yönelik tedarik zincirinizle ilgili nasıl bir e, gelişme önerdiniz?
Kesinlikle çok haklısınız. Tedarik zinciri bu işin oldukça kalbinde oturuyor. Biz Beymen Grup olarak dört markamız Beymen, Beymen Club, Network, Divarese, iki yüz elliden fazla mağaza. Dolayısıyla çok ciddi bir üretim, tasarım ve üretim kasımız da var. Kendimiz üretici olmadığımız için, direkt üretim yapmadığımız için etrafımızda çok geniş bir üretici ekosistemi var. Yaklaşık dört yüzden fazla stratejik iş ortağımız var. Türkiye genelinde üretimimizin hemen hemen hepsini Türkiye'de yapıyoruz. Şöyle belki ana hatlarıyla özetleyebilirim. Biz oradaki bakış açımızı sorumlu tedarik zinciri oluşturmak diye tanımladık. Ve burada paydaşlarımızdan beklentilerimizi e, netleştirdik. Aynı zamanda bir sıfır tolerans politikası da belirledik. Beklentilerimiz, önerilerimiz, yönlendirmelerimiz ne yönde olacak ama neleri de asla kabul etmeyeceğiz ve her ne pahasına olursa olsun o üreticiyle eğer o kırmızı çizgiler aşılıyorsa çalışmayacağız. Bunları da belirledik ve bunlar paralelinde de eğitimlerimiz ve tedarikçilere uyum anlamında yaptığımız gözlemlerimiz, teftiş diyeceğim, ee, arkadaşlarımızın gitmesi ve yerinde e, gerek çevreye etki, gerek sosyal sorumluluk açısından, sosyal görevler açısından e, çalışanlara nasıl koşulların sağlandığını e, yerinde gözlemlemeleri neticesinde bir tedarikçi skor kartı yönetiyoruz ve ona göre stratejik tedarikçilerimizi belirliyoruz.
Hı hı.
Zaman zaman birlikte çalışıp geliştiriyoruz. Bazı tedarikçileri eğer değiştirme ışığını görmüyorsak bir yerden sonra bırakıyoruz. Bunun etrafında kurduk düzenimizi. Bir de global sertifikasyonlar konusunda tedarikçilerimizi eğitmek, yönlendirmek ve yine o süreçte ellerini tutmak önemli. yirmiye yakın sertifikasyon konusunda tedarikçilerimizden beklentilerimiz var. Bunlardan bir kısmı geri dönüşebilir e, ham madde kullanmak üzerine, bir kısmı e, sürdürülebilir pamuk üretimini destekleyecek bir takım e, sertifikasyonlar üzerinden ilerlemek üzere. Bir kısmı üretimin çevreye verdiği zararları, özellikle su ve enerji tüketimi konusunda e, oluşan hasarı minimize edecek teknolojileri ve sertifikasyonları kullanmak e, süreçlerimizde üzerine. Bir yandan da onlarla o yolu yürüyoruz.
Çok güzel. Tabii bütün bunları yaparken bir taraftan teknoloji gelişiyor ve inovasyonun e, sürdürülebilirliği kolaylaştırmada teknolojinin kullanımı e, önem kazanıyor. Bütün bu tedarikçileri hem dediğiniz gibi teftiş etmek tarafında hem de onları yönlendirmek, onların da ölçümlenmesini sağlamak gibi konular teknolojinin faydası e, yadsınamaz. Ama bunun dışında da tabii e, artık yeni iş yapma biçimlerinin teknolojiyle dönüştüğü bu dönemde sizin işiniz kolaylaşıyor mu, zorlaşıyor mu?
Hem kolaylaşıyor hem zorlaşıyor. Galiba en samimi cevap bu. Çünkü aslında müşteriye kolaylık sağlamak ya da bir takım verimlilikleri iş, ofis hayatında elde etmek için teknolojinin müthiş bir kolaylaştırıcı olduğu kesin. Ama bununla birlikte takip etmek, değişiklikleri anlamak ve doğru teknolojilere ve entegre bir bütünsellik içinde yatırım yapmak çok da kolay değil. Dolayı ve hiç bu hiç bitmeyen bir süreç olduğunu zaman içinde gördük.
Hı hı.
Biz ilk Beymen nokta com'u iki bin on yılında kurduğumuzda Kafamızdaki noktalardan biri. Çünkü mağazalarımıza müthiş yatırımlar, işte kira kontratları, içerinin iç tasarımlar, mimarlar, hiç onların olmadığı çok karlı bir kanal diye <laughs> düşünüyorduk. Ama görüyorsunuz ki aslında sürekli olarak ileri itmeniz gereken, sürekli teknolojiye yatırım yapmanız gereken alanlar bunlar. Ama bu şirketi de bambaşka yerlere götürüyor. Tabii bizim hayatımızda belki teknoloji ve dijital dönüşümle en büyük farklardan biri son on beş sene içerisinde Beymen nokta com'la geldi ve bugün Beymen nokta com bütün bu yapının yüzde yirmi beşini yapar hale geldi. Biz ilk başladığımızda o zaman işte zorlu mağazamız yoktu, şu andaki en büyük mağazamız, ama o yoldaydı.
Çok büyük.
Diyordu ki acaba en büyük mağazayı geçebilir mi internet? Ay, ufkumuz o kadar geniş değilmiş demek ki. O ve müthiş bir hızla da herhalde şirketin yüzde otuzuna doğru gelecek şekilde yola devam ediyor. Oradan nerelere gideceğini göreceğiz.
Peki tüketici, yani pandemi sırasında herkes tabii e, e-ticarete döndü. Tüketici de onu kabullendi. Fakat ben tekrar e, o fiziksel olarak e, dükkana girme, mağazayı ziyaret etme hissinin geri döndüğünü düşünüyorum. Ve bunun e, yüzdesi nedir şu anda sizden onu duyabiliriz belki ama yani o, o hissi hiçbir zaman bertaraf edemeyiz. O hayatımızın içinde olacak.
O hissi hiçbir zaman bertaraf edemeyeceğimiz gibi o hissi hiçbir zaman bir lüks moda e, perakendecisi olarak bertaraf etmek de istemeyiz. Çünkü aslında mağazacılık sizin müşteriye dokunduğunuz, göz göze, el ele durduğunuz ve müşteriyi anladığınız, müşteriyi şaşırttığınız ve kim ya bütün yaptıklarınızı işte orada bir yandan ürünler seçtiğiniz, curate ettiğiniz ürünler, müziğiniz, tasarımınız.
Hı hı.
Son yıl, yıllarda Beymen bir çağdaş sanat koleksiyonuna yatırım yapıyordu. O, onları yaşatmaya çalışıyorsunuz. Onu ancak o ruhu verdiğiniz ve markayla gerçek bağ kavurduğunuz yer mağazacılık. Ve çok haklısınız. Bütün dünyada aslında mağazacılığa doğru da bir çok ciddi geri çekilmeden sonra dönüş oldu. E, bu doğru ama bununla birlikte gelişen teknolojiler, bu işin kolaylığı, e, yeni neslin artan şekilde biraz önce konuştuğumuz gibi alışveriş içerisinde artan bir paya sahip oluşu, e-ticaretteki yükseliş de aynı şekilde devam ediyor. Ne oluyor biliyor musunuz Dilek Hanım? Daha hibrit oluyor.
Hı.
Yani bizim en net gördüğümüz davranış biçimi her ikisinden de alışveriş yapan ya da bir şeyden bakıyor akşam beymen nokta com'dan kahvesini içiyor, ayaklarını uzatmış, keyifli oturuyorsunuz. Şunu mu bunu mu seçiyorsunuz. Ertesi gün mağazadan da alabilirsiniz ama o, o Tamamen hani ma- alışveriş yapma ya da e, takip etme işi çok hibrit bir noktaya döndü. O önemli bir kısmı. Beymen Pay'den belki bahsedebilirim. E, bu sene içerisinde hayata geçirdik. Artık mağazalarımızda satış danışmanlarımız ellerindeki küçük bir cihazla bütün işlemlerinizi yapıyorlar. Sizin ürünlerinizi, geçmişte alışverişlerinizi görüyorlar, neyi beğendiğinizi biliyorlar, size önerilerde bulunuyorlar, alışverişinizi tamamlamanıza yardımcı oluyorlar ve kasaya gitmiyorsunuz. Ürününüzü orada alıyorsunuz, ödemenizi o noktada yapıyorsunuz. Bizim için devrimsel boyutta ve müşteri memnuniyeti için çok kıymetli. Onun altını çizebilirim. Tabii A I,
Evet.
yani onu hiç hepimiz anlamaya ve nasıl kullanabiliriz, nasıl daha fazla kullanabiliriz, kendi yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Biz şu anda daha taktiksel olarak pazarlama departmanlarımızda, kreatif işlerimizde ve e-ticaret operasyonlarında çok yoğun olarak kullanıyoruz ama daha kapsamlı talep tahminleme, planlama gibi alanlarda da kullanabilmek için açıkçası çeşitli vendorlarla bir arayış içerisindeyiz. O da çok önemli noktalardan biri. Ve tabii yani bütün bunların ortasında veri oturuyor.
Tabii.
O kadar bütün bunlar, bu hareketler bir ayak izi bırakıyor müşteri için. O veriyi doğru şekilde yakalayabilmek, koruyabilmek ve o veriden, büyük datadan anlam çıkartabilmek ki biz sizle mağazamızda karşılaştığımızda sizin geçmişinizi bilelim ve bilmekle de kalmayalım, tercihlerinizi yorumlayıp size, size uygun önerilerde bulunalım. Kişiselleştirme yine bu son dönemde yaşanan, son yıllarda yaşanan en büyük dönüşümlerden bir tanesi moda perakendesinde.
Evet, o dataları yalnız güvenli bir şekilde saklanabilmesi de çok önemli bir konu bugünlerde konuşulan.
Elbette, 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 elbette.
Ee, o tarafta yani ikisinin dengeli olabilmesi, yani datayı, e, o veriyi almak, kullanmak e, ama bir taraftan da onu sağlıklı bir şekilde e, saklayabilmek.
Kes, kesinlikle, kesinlikle. Ama teknoloji de orada, çünkü bu, bu artık bir alan oldu. Ya data güvenliği kendi başına bir alan.
Hı hı.
Çok sayıda teknolojik ürün var. Datayı nasıl toplayacağınız, nerede, ne şekilde akümüle edeceğiniz ve nasıl koruyacağınıza dair e, yine çok sürekli olarak bizden de eminim bütün firmalardan da çok yatırım alan ve üzerine çok odaklandığımız bir alan. K V K K zaten orada çok net bir çerçeve çiziyor. Türkiye bu konuda ben oldukça gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Son yıllarda çok önemli adımlar atıldı ama elbette yani datanın başlangıç noktası güvenlik.
Peki biraz inovasyona değinirsek, inovasyonu nasıl yapıyorsunuz kurum içinde, yeni ürünlerde ya da işte sürdürülebilirlik yolculuğunda? Bu çalışmaları nasıl yönetiyorsunuz?
Biz servis sektöründeyiz. Moda da belki dünyadaki en hızlı değişen, inovasyonun en içerisinde olduğu sektörlerden bir tanesi. Çünkü bir üretim tesisimiz yok ya da bir Spesifik bir ürünü sürekli olarak tedarik edip satmıyoruz. Bizim yaptığımız iş yılda iki kere sıfırlanıyor ve baştan yepyeni koleksiyonlar, yepyeni trendlerle kendini buluyor. İster bizim satın alma ile yaptığımız işin ithal tarafı olsun, ister kendi markalarımız olsun. Ee, orada müthiş bir dinamizm ve müthiş bir yaratıcılık var. İçinde ciddi bir görsellik var. Beymen'de e, inovasyon dediğinizde benim için işin bir ayağı bu yaratıcılık. İnovasyon der misiniz demez misiniz bilmiyorum ama bizim sektörümüz için o yaratıcılık ve onu beslemek e, önemli. E, çok da kolay değil çünkü yaratıcı insanları yön, hem yaratıcılığa yer açmak hem de onları ticari olarak kanalize edip yönlendirmek benim bu mesleğe bankacılıktan geldikten <laughs> sonra açıkçası en zorlandığım alan olmuştu.
Tabii.
Ama çok hızlı görüyorsunuz ki o yaratıcı ekibin yaptıklarını başka hiç kimse yapamaz ve asıl değeri yaratan onlar. Siz onları çok ufak dokunuşlarla, çok dikkatle yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Bir yanda o var. Diğer tarafta da Beymen her şirkette olduğu gibi aslında ben mağazaları bir tiyatro gibi görüyorum. Orada muazzam çok hoş bir oyun sergileniyor ama arkada sıcak ya da bir e, şef mutfağı gibi. Arkada çok sıcak bir mutfak var.
Kuliste olanlar.
Aynen, aynen böyle hararetli ocaklar yanıyor, yemekler pişiyor, bağırış çağırış koşturuyoruz, yetiştiremiyoruz.
<laughs>
Ve burada da işte teknoloji, kendi iş yapış biçimlerimize inovasyonu getirmek çok önemli. Daha verimli çalışabilmek için biraz önce konuştuğum teknolojiler, bulut teknolojileri, o veriyi daha doğru kullanabilmek için ee, orada sınır, yani gerçekten açık görüşlü olmak lazım, dünyayı takip etmek lazım ve insan emeğini daha katma değerli işlere kanalize edebilecek, gerisini de mümkün mertebe otomatize edecek sistemler kurmak lazım.
Hı hı.
Ve son olarak da inovasyon dediğinizde üçüncüsü bence bizim iş kolumuzda mağazacılık te- teknolojileri. Çünkü bizim Beymen olarak biz misyonumuzu her zaman ilham vermek, hep daha güzelini, daha iyisini masaya getirmek ve müşteriyi biraz da şaşırtmak, belki bir adım önde gitmek olarak görüyoruz. Orada mağazacılığın bir kısmı daha belki tradisyonel, işte mimari, iç tasarım, sanat eserleri, müşteriyle mağaza içinde yaptığınız etkinlikler ama bir kısmı da mağazacılık teknolojileri ve o da hızlı gelişen bir alan aslında. Orayı da yakından takip etmeye çalışıyoruz. Gerek işin e-ticaret kanalında gerek mağazacılıkta o e, teknolojileri müşteri deneyimine entegre etmeye gayret ediyoruz. Çünkü bu hakikaten lafta kalmıyor. Deneyim çok gerçek anlamda çok öne çıkıyor.
Ben de hep bundan sonra işte on sene, yirmi sene sonra mağazaların içindeki o deneyimin nasıl olacağını çok merak ediyorum doğrusu. Çünkü biz tabii ki daha geleneksel alıştığımız işte kabine girip bir şey denemek falan, bunların hiçbirini herhalde yapmak gerekmeyecek bir zaman sonra.
Bence yine yapıyor olacağız ama bunların işte bugün bir takım akıllı aynalar var. Siz tutuyorsunuz, ürünü sizin üzerinizde gösteriyor, onu arkadaşınıza gönderip yorum alabiliyorsunuz falan gibi. Onların çeşitli herhalde versiyonları üzerine eklenecek.
Sizin demin söylediğiniz gibi bu şey tiyatro sahneleri kurulmaya devam edecek.
Kesinlikle.
Kuliste de oynananlar ya da şef mutfağı içeride neler yapıyor, o çıkan buharları bir şekilde hissedeceğiz. Çok teşekkür ediyorum Elif Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbet oldu. Başarılar diliyorum. Uzun bir yolculuk ama siz de bunu çok güzel planlamışsınız. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Çok mersi.
Yapı Kredi Step.
Bir ben geri dönüşümü alsam ne değişecek ki?
Bir ben dijital ekstraya geçsem.
Bir ben fiş almasam.
Dijital slip alsam. Kullanmasam. Kullansam.
Yürüsem ne değişecek ki?
Ne değişecek ki?
Bir ben Step'e katılsam.
Bir sen Step'e katılsan çok şey değişir. Yüz binlerce Yapı Kredili Step'e katıldı, daha iyi bir dünyaya adım attı. Sen de Step'e katıl, sürdürülebilir tercihlerle kazandığın Step puanlar eğitim ve çevre için bağışa dönüşsün.
Yapı Kredi Step.